Ama Amerika'yı açmadan önce Tuğberk Çitilci'ye gideceğiz. G C M'ye hemen ben kendisine günün hikayesini sorarak başlayayım.
İyi akşamlar. Piyasa katılımcılarının fiyatlama davranışlarına baktığımız zaman da daha öncesinde Trump etkisi daha ağır basıyordu. Fakat Şubat'ın son haftasından itibaren Fed'in Mart ayı toplantısında bir faiz arttırım ihtimalindeki beklenti ciddi bir şekilde yükseliş kaydetti. Mevcut durumda yüzde seksen dört seviyesinde piyasa katılımcıları Mart ayında Fed'den bir faiz arttırımı bekliyorlar. Tabii on beş Mart'taki Fed'in kararına kadarki zamanı dikkate aldığımızda ki vadeli kontratlardan hesaplanan ihtimal de yüzde seksen dört olduğu varsayımı altında burada bir düzeltme gelmesi beklenebilir. Ama genel kanı hem Fed tarafında hem de piyasa tarafında bir faiz arttırımı fiyatlanıyor şeklinde. Tabii buna bağlı olarak Amerikan tahvil faizlerinde ve dolar endeksinde yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Amerikan otuz yıllığı yüzde üç seviyesinin üzerinde, Amerikan on yıllığı da referans iki buçuk seviyesine doğru atak ve üzeri potansiyeller için bekleme durumunda devam ediyor. Avrupa tarafına baktığımız zaman da ise enflasyon verisi açıklandı. Öncü enflasyon verisi yüzde iki seviyesiyle dört yıl aradan sonra tekrar yüzde ikiyi gördü. yüzde iki neden önemli? Birçok gelişmiş ülke ekonomisinin Merkez Bankası için sihirli rakam olarak kabul edilen yüzde iki hedefi dokuz Mart'taki Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı ve akabinde Draghi'nin açıklamalarını etkileyecek önemli bir unsur olabilir. Yurt içi tarafa baktığımız zaman da Borsa İstanbul Endeksi tarafında pozitif fiyatlama devam ediyor. seksen sekiz bin beş yüz seviyesi üzerinde iyimserlik devam ederek doksan bin üzerindeki ataklar takip edebilir. Genel olarak döviz kurundaki yukarı yönlü hareketle Borsa İstanbul arasındaki yukarı yönlü hareket aynı şekilde devam ediyor. Genel olarak döviz kuru yukarı, Borsa İstanbul yukarı şeklinde yorumlanabilir. Döviz kurunda diğer gelişmekte olan ülkelerin para birimlerine karşı bir miktar negatif ayrıştık. Fakat genel algıda Fed'in faiz arttırım ihtimali çok kuvvetlenmesi ve dolar endeksindeki yüz ikinin üzerine doğru ataklar gelişmekte olan ülkelerin para birimlerine karşı risk alma tercihinin azalmasına neden oluyor. Varlık fiyatlarına değindiğimiz zaman da Euro dolar paritesinde dolar endeksinin güçlenmesine bağlı olarak bir sıfır beşe doğru bir hareketlenme devam ediyor. Genel olarak olası aşağı yönlü hareketlerde bir sıfır beş yirmi bir sıfır dört seksen beş bandı takip edilebilir. Dolar Türk lirasında genel beklentimiz üç altmış altı seviyesi üzerinde yukarı yönlü hareketlerin devam edebileceği ve değerli metal altına baktığımız zaman da Amerikan on yıllık tahvil faizinin iki buçuk referans seviyesi dikkate alındığı zaman da eğer Amerikan on yıllığı iki buçuk seviyesinin üzerine çıkmazsa altında da olası geri çekilmelerde bin iki yüz otuz ve bin iki yüz otuz dokuz bandını takip ediyor olacağız.
Teşekkür ediyoruz. Uğurladık Tuğberk Çitilci'yi.